Kayseri'de imam nikahlı kadın kocası şehir dışında olduğu bir zamanda çocuğunu ve evdeki bazı eşyalarını alarak kaçtı. Eve döndüğünde şok olan altmış üç yaşındaki Habib Çelik şunları ifade etti.
Elazığ'da geldim, tam emekli oldum. Elazığ'da buraya geldim, tam o zaman işimden ayrılmıştım. Geldim Elazığ, şey, Kayseri'ye geldim. Yeşilmahalle'de bir market açtım. Bu markette bununla tanıştık. Evlendim dedi, bir tane çocuğum var. Tamam dedim, ben kabul ederim. Aldı geldi, evlendik, altı senemiz oldu. Altını aldım, bilezik aldım, kolunu doldurdum. İmam nikahlı eşim olarak tamam, imam nikahı, resmi nikah yapacaktık. Paramız, durumumuz kötüydü. Şimdi e, bankada kredi çektim seksen milyar, buna yedirdim. Altını aldım, yüzük aldım, eve eşya aldım. Hepsini aldı gitti. Bir tane bırakmadı. Şimdi bu adamla beraber, bu adamla da öbürüyle dost hayatı yaşıyor. seksen milyar altın yüzde yüzük aldım. yirmi milyar da pamuk şeker satıyorum. Benim evdeki yirmi milyar da almış gitmiş. Hepsi bu adama yediriyor. Eşyalar meşyalar hepsini ben tek makinemi aldım. Makinemi de o da bozuk diye satmamış. Pamuk şeker makinemi bırakmış, gitmiş. Evet, çocuğum, he, çocuğum alıp durumu kötü. Şimdi bu takılan adam Almancı değilmiş. Bunu kandırmış, benim üç tane villam varmış. Bir tane senin oğlunun üstüne yapacağım, bir tane kızın, bir tane senin. Adam acın tekiymiş. iki milyar maaş alıyormuş. Hem benim çocuğumu dillendiriyor. Tespitte vardı. Bu kadın da başkasına takılıyor. Ben çocuğumu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Şikayetimi yaptım, şey yaptım. Bana dedi ki çocuğumu getirdim sana elli milyar ver. Tamam dedim, ben gene bir kredi çekerim. Ben çocuğumu getir sana elli milyar vereyim. Çocuğu da getirmedi. Korkuda gelmedi. Ben bir şey diyemem ki. Gel dedim barışak, tamam çocuğumu getir yeter. İstemem sende bir şey. Hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki çocuğumu gelsin. Ben onsuz dayanamıyorum, yaşayamıyorum. Ha, Kayseri'de, Kayseri'de şu terminalde oturuyor. Terminal, terminal mahallesinde terminal var. Yeni terminalde oturuyormuş. Bulamadım. Bulsam dedim ben karışmam. Herkes kalkın başıma bela mı, kanını mı kırayım? Ben değmez. Değecek bir insan değil. Yani şey diyecek bir insan değil. Ben çocuğumu istiyorum. Benim çocuğumu dillendiriyor üvey babası. Dillendiriyor. Adamın durumu kötü. Durumu kötü olmasa öbürünün sevgilisine gönderir mi? Karısını. Göndermez. Resmi nikah der. O da imam nikahı. Kandırmış sana diyorum. Üç tane villası varmış. Ya hem bunu idare ediyor hem bunu idare ediyor. Ha. Bak ikisinin fotoğrafları da var. Ö- öbür adamı bulamadım. Onu bulsam zaten onun da fotoğrafını vereceğim. Bulacağız. Bulacağız. Bakın ne zaman bulacaklar. Bana polis karakoluna başvurdum. E, terminal şubesine başvurdum. Hepsine başvurdum. İkametleri yok, bir de kayıplar. Kayıp oradan gidiyor, oradan oradan çıkıp korkuda adam gidiyor. Dedim arkadaşım sana karışmam. Gel çocuğumu getir bak. Sen hayatını yaşa bak, ben de evlenmişim. Sen hayatını yaşa, ben hayatımı yaşayayım. Ben de evlendim.
Sen evlenmişsin, ben de evlendim. Sen hayatını kur, ben hayatımı kurayım. Sana karışmam dedim. Çocuğumu getir yeter. O, e, Kurban Bayramı ilk gününden gitmiş. Ben çocuğumu istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Yeter ki bu çocuğu bulun bana getirin yeter. Devlet olsun, millet olsun, bulun bana getirin onu. Ben bunsuz dayanamam.